Merhaba Kripto News izleyicileri, kripto dünyasındaki son gelişmeleri ve en yeni haberleri Kripto News farkıyla sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Değerli izleyiciler, kripto dünyası güne Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen bir mahkeme kararıyla başladı ve bu karar önümüzdeki günlerde birçok değişikliğe emsal niteliği taşıyor. Peki nedir bu son dakika gelişmesi? Gelin hep birlikte haberimizin detaylarına geçelim. Bugün Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun kripto para birimi XRP için açtığı dava hakkında konuşacağız. SEC Aralık 2020'de XRP'nin arkasındaki şirket Ripple Labs ve yöneticilerine dava açmış, şirket ve iki yöneticisini 2012'de piyasaya sürülen XRP'yi satarak 1.3 milyar dolarlık kayıt dışı menkul kıymet arzı gerçekleştirmekle suçlamıştı. Ripple, sınır ötesi ödemeleri kolaylaştırmak için geliştirilen token olan XRP'nin menkul kıymet olmadığını savunmuştu. Bugün New York Güney Bölge Mahkemesi yargıcı Analisa Torres, Ripple'ın kripto para birimi XRP'yi borsalarda satarak federal menkul kıymetler yasasını ihlal etmediği kararına vardı. Bu karar Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk kez bir yargıç belirli dijital varlık satışlarının menkul kıymetler yasalarının dışında kaldığını kabul ederek bir kripto para şirketi lehine karar vermesi açısından oldukça önemli bir karar. Mahkemenin kararı kripto para endüstrisi için önemli bir dönüm noktası teşkil ediyor. Bu kararın XRP'nin menkul kıymet olarak değerlendirilmemesinin diğer kripto paralar için de emsal oluşturacağı düşünülüyor. Kararın ardından kripto paralarda sert yükselişler yaşandı. XRP bu sabah itibariyle günlük %73 yükselişe geçti. SEC'nin benzer menkul kıymet suçlamasında bulunduğu Solana %33, Cardano ise %27 değer kazandı. Lider kripto para birimi Bitcoin'de ise yükseliş %4'ün üzerine çıktı. Aynı zamanda bu karar kripto para endüstrisi için önemli bir dönüm noktası olacak ve kripto paraların yasal statüsünün daha da netleşmesine yardımcı olacak. Bu kararın ardından kripto dünyasını nasıl günler bekliyor? Bu karar hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı, düşüncelerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz.